Bugünkü konumuz mutlu iş ve özel hayat dengesi. Başlamadan önce dengenin tanımını aslında yapmak istiyorum. İzninizle bir notlarıma bakacağım. Çünkü dengenin sözlük tanımına baktım. İki karşıt gücün denk gelmesi anlamına geliyor. Yani bir terazi gibi düşünün. Bir terazide iki eşit ağırlığın bulunması bunun bize dengede olduğunu gösteriyor. Şimdi benimle birlikte bir ellerinizi şöyle yapmanızı isteyeceğim. Şöyle açarak. Bu benim özel hayatım olsun, bu da benim işim olsun. Şimdi bu, bunları bu şekilde tutarken biraz burada kalalım ve ne kadar zor olduğuna bakalım. Şuradaki kaslarım kasılıyor çünkü iyice geriyorum ellerimi oradaki ağırlığı taşıyabilmek için. Değil mi? Bunu neden yapıyorum? Birazdan anlatacağım. Şimdi videoyu açtı, dengenin tanımını yaptı. Şimdi de ne yapıyor bu kadın demeyin. Lütfen benimle birlikte bir deneyimleyin. Çünkü deneyimlediğimiz noktada bazı şeyleri değişimini çok daha kolay yapabiliyoruz. Evet, şimdi ben zorlanıyorum. Yani tuttukça, devam ettikçe bunları bir kere dengede tutmakta zorlanıyorum. Ee, aynı seviyede tutmakta zorlanıyorum. Belki bir şöyle olsa biraz daha rahatlarım. Dolayısıyla biraz daha kapsayıcı bir şekilde özel hayatımı kapsıyorum. Yani sahip çıkıyorum ona. Fark edin. Buradan böyle aldım. Yani tutmak için çabaladığım yerden daha evet bu benim özel hayatım. Evet, bazı zorlukları var. Sorumluluklarım fazla. Evet, koşturmacam var. Fark ediyorum bunu. Bu da benim iş hayatım. O yapmak istediklerim var, hayallerim var, projelerim var, eğitimlerim var, seanslarım var. Evet. Daha yapamadıklarım bir sürü şeyim var, heyecanım var. Bir böyle bir ağırlık. Hangisi daha ağır derseniz bana şu dönemde e, şu birazcık daha ağır geliyor. Çünkü burada yaşadığım şeylerin duygusu vesairesi bir tık daha ağır. Okey, bu daha hafif, daha iyi, iyi geliyor bana mesela. Siz de kendinize bakın. Nasıl bu ikisi? Evet. Şimdi dedik ya bunların bir dengede olursa insan mutlu olur diyor. Bütün uzmanlar öyle söylüyor. Bunları dengeye getirmemiz lazım diyor. Ama bunları dengede tutmak yerine bunları bir harmonide tutmak nasıl olur? Şimdi hadi gelin bedensel olarak onu deneyimleyelim. Şimdi bir baktınız değil mi kendi e, şeyinize, işinize nasıl, e, özel yaşantınız nasıl ağırlığına baktınız. Okey. Hadi gelin şimdi bunları bir harmonide nasıl olacaklarına bakalım. Hı, biraz böyle bu şekilde döndürelim.
Evet, nasıl oluyor? Mesela şöyle tutmaktansa bunu bu şekilde yapıyor olmak çok daha iyi. Şimdi değişik bir şey yapacağım. Bu böyle dönerken şuraları kasmadan daha bedenime yakın, yani burada başrolde ben varım şeklinde bunları döndürüyorum. Biraz da kendimi dikleştirip bu harmoniye benim karar vermemi sağlayacağım. Yani şu mesela, evet, bu biraz daha geride kalabilir. Şurası bana daha iyi geliyor. Buradaki sorumluluklarım şu an yapmam gerekenler var gibi. Ben bunları kendim ayarladığımda, kendimi ön plana koyduğumda çok daha iyi geliyor. Evet. Şimdi izninizle bunları kenara koyuyorum. <laughs> Bir kere neden böyle bir bedensel çalışma yaptığımızı anlatayım size. Biz zannediyoruz ki sadece beynimizle düşünüyoruz. Oysa ki sinir sistemimiz bütün vücudumuzda. Bir şeyi öğrenmek, deneyimlemek ya da değiştirmek için öncelikle onu tecrübe etmemiz gerekiyor. Ben size burada üç saat, altı saat, istiyorsanız on saat konuşur, anlatırım. Şunu yaparsak şöyle olur, bunu yaparsak böyle olur diye. Ama siz bunu tecrübe edecek alanı bulamazsanız, ki modern çağın zaten en büyük sorunu bu, zaman bulamamak. Bunu değiştiremezsiniz. Yani hayatınızda yapacağınız değişiklikleri ne kadar bilginiz de olsa değiştirememenizin sebebi bu. Ama az önceki yaptığımız deneyime benle birlikte uyguladıysanız ya da benden sonra da uygularsanız hiç problem değil. Ne oluyor biliyor musunuz? O zaman bedenim bunu deneyimlemiş oluyor. Mesela şu an benim zihnimde şu var. Evet, bunlar böyle bir şey değil. Ayrı değil. Bunları ben dengede tutmaya çalışırken de yıpranıyorum. Bunları dengede tutmama gerek yok. Bunlar bir harmoni şeklinde devam etmesi gerekiyor. Ve bunu yaparken de benim ön planda olup, benim merkezde olup, benim bundan keyif almam gerekiyor. Az önceki şu deneyimim bana aslında ne kadar çok şey öğretiyor. Şuradaki zorlanmam. Yani şu zorlanmayı yaşadığınızda, hala ezberden yaşadığınız noktada şu zorlanma gelecek size. Abi bir saniye, bunu zorlamayayım. Şunları şöyle bir alayım. Şöyle bir döndüreyim. Okey, tamam. Şu an özel yaşantımda bir problem var ve o çok dönüyor. Dönebilir. Ama iş yaşantım da var burada. Ne yapacağım? Okey, bunu da ben ufak ufak döndüreyim. Ya da iş yaşantım, işte sene sonu projeleri bilmem neler, raporlar çok fazla dönüyor. Burası burada kaldı. Dur, bu da durmasın ama. Çünkü bu bana iyi geliyor burası. Burayı biraz hareketlendireyim. Şimdi bedenim buna ikna olursa zihnim de çok kolay ikna olur. O yüzden önce bedeni <laughs> ikna etmek bence bütün çalışmalarda çok önemli bir noktada. Sinir sistemi ikna oluyor. Sinir sistemi ikna olunca ne oluyor? Sinir sistemi kendine şunu yapabilecek yollar aramaya başlıyor. İşte bakış açımız da aslında böyle değişiyor.
Yani bakış açımız okuyarak, e, yazarak evet bir noktada değişir ama şu wow, evet, evet anı e, çok büyük değişimler yaratıyor hayatımızda. Hepinizin olmuştur. Bir cümle okursunuz mesela çok etkilenirsiniz ve o doğrultuda bakmaya başlarsınız hayata. Bir deneyim yaşarsınız, o doğrultuda bakmaya başlarsınız hayata. Bunu en kolaylıkla yapabilmenin yolu önce bedene deneyimletmek. Yani somatik anlamda bunu deneyimlediğim zaman zaten sinir sistemi buna ikna oluyor ve sinir sistemi şu an çalışmaya başlıyor. Bunu böyle zorlamak yerine bunu böyle nasıl yaparım? Evet. Şimdi bunu yaptık. Bence güzel bir başlangıç oldu. Ee, size katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, bu iki harmoni, yani iş yaşantısı ve özel hayattaki denge unsurunu aslında harmoniyle çevirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bence her şey için, başarı için, mutlu yaşam için, e, iyi bir insan olabilmek eğer listenizde bunlar varsa için, e, hedeflerinize doğru koşabilmek için ilk yapmanız gereken şey kendinizi tanımak. Ama böyle köş, köşe bucak, uç tanımak, yani en uç sınırlarınızı da biliyor olmak, gücünüzü de biliyor olmak, zayıflıklarınızı da biliyor olmak. Yani çepeçevre böyle bütün benliğinizle kendinizi tanıyor olmak. Tanıdıktan sonra da değiştirmek istediğiniz alanları değiştirmek, değiştirmek istemediğiniz alanları da kabul etmek. Bu bence hayatın sırrı. Tabii biz e, modern yaşantıda, geleneksel yapıda tamamen bundan aykırı şekilde büyütüldük. Yani biz kendi değerimizi bilmek, anlamak bir yana dursun, kendi değerimizi başkasının gözünden biçmek ve başkasıyla tanımlamak üzerine yetiştirildik. Hatırlayın, ben seksen beş doğumluyum. Ee, o zamanlar e, mesela şeyler vardı, misafir odaları vardı. Biz oraya giremezdik. Misafir takımları vardı, biz ondan yemek yiyemezdik. Yani hep aslında öğreti e, senden daha değerli, karşı taraf senden daha değerli. Öğretimiz bu. Ve ya sen ne yapmak istiyorsun? Nasıl bir hayat kurgulamak istiyorsun? Hayat amacın ne? Bunları hiç duymadık biz. Şimdi geldik, yetişkin olduk. Ee, hayatın içinde bocalıyoruz, zorlanıyoruz ve dolayısıyla bu arayışlar içine girdik. Değil mi?
O yüzden bu arayışların çözümlemesi de burası. Kendinizi tanımak. Kendimi nasıl tanırım? Oturup bir kağıt alıp e, yazmak da kendinizi tanımaktır. Yani ben neyim? Rollerim neler hayatta? Ebeveynsem ebeveyn, iş yaşantısında bir yerde müdür olarak çalışıyorsam müdür, eleman olarak çalışıyorsam eleman, e, sevgiliysem sevgili, eşsem eş, rollerim ne? Hayattaki rollerimi düş, yazmak. Ve bu rollerde nasılım? Çünkü birçok rollerimiz var hayatta, değil mi? Arkadaşız, eşiz, dostuz, sevgiliyiz, düşmanız, e, çocuğuz, ebeveyniz, kardeşiz. Bu rollerde nasılız? Yani bu rollerin hangisinde kendimi daha iyi, daha ben hissediyorum? O daha ben hissettiğiniz yere merakla bakmak. Ha, evet, burada ben bir arkadaşımın yanında kendimi çok ben hissediyorum. Her halimle kabul görüyorum ve orada ben kendimi son, yani daha diğer alanlara göre daha iyi deneyimliyorum dediğiniz yeri bulup oradaki halinize bir bakın. Daha mı şakacısınız? Daha mı somurtkansınız? Daha mı alıngansınız? Nesiniz orada? Ve oradaki size o rahatlığı sağlayan ne? İlişkinin daha dürüst olması mı? Yoksa arkadaşınızın bazı şeylere çok takılmaması mı? Ya da aranızdaki sevgi mi? Ne? Bazılarımız işte kendini çok böyle ben gibi hisseder. Evet ya, tamamıyla kendimi yaşıyorum. Zaten bence işin amacı da o olması gerekiyor. Bizim hayat amacımızı gerçekleştirecek alan olması gerekiyor. Şimdi böyle dediğimde ne alakası var? Şimdi ben sadece evrak hazırlıyorum bu şirkette. Nasıl ben hayat amacımı gerçekleştirebilirim diyebilirsiniz. Evet. Ee, ama tabii bir şey de bu zaten. Sorun da bu. Yani oradaki e, rolümüzü küçümsemek. Siz evet o şirkette sadece ihracatın ya da ithalatın gerçekleşmesi için evrak hazırlayan bir kişi olabilirsiniz. Ama şunu bilin, o yaptığınız şey aslında bir bütüne katkı. Siz onu yapmıyor olsanız başkası gelip yapar mı? Yapar. Ama siz onu yapıyorken siz yapıyorsunuz ve siz onu yaptığınız için o firma ya para girişi oluyor, ticari faaliyetlerini devam ettirebiliyor ve bu belki bana bile katkı sağlıyor. Sizin orada ithal ettiğiniz şeyi ben evimde kullanıyorum ve bana bile ulaşıyor. Aslında böyleyiz. Yani yaptığınız işin büyüklüğü ya da küçüklüğü ya da manevi değerinin öneminin çok bir önemi yok aslında. Hepimiz e, toplumsal olarak birbirimize katkı sağladığımız bir noktadayız.
Dolayısıyla böyle baktığımız zaman kendimizin kıymetini ve değerini anlamamız da çok önem arz ediyor. Yani benim yaptığım şey burada basit bir işlem olarak görebilir. Ben küçümsüyor olabilirim <laughs> bunu ama aslında bütüne katkı sağlıyorum. Hayat amacı dediğimiz ne? Hayat amacı illa yaptığınız iş mi olmalı? Hayır. Hayat amacınız belki etrafa neşe saçmak, ilham olmak olabilir. Okey. Bunu özel yaşantınızda yaparsınız. E, o kadar çok güldürürsünüz ki insanları, o kadar çok eğlenirsiniz ki insanlar sizle olmaktan keyif alır, sizin yanınızda mutlu hisseder. E, ya da e, düşünceleriniz o kadar değişiktir ki insanlar sizden ilham alır, yanınızda olmak ister. E, İlla hayat amacımız da yani böyle büyük şeyler e, adlandırmamak gerekiyor. Hepimizin bu dünyaya bir geliş sebebi var. O, o sebebi bazen değiştirebiliyoruz. Bazen o sebep doğrultusunda gidebiliyoruz. Önemli olan ezberden yaşamamak. Yani bize anlatılan, evet büyüyeceksin, özellikle kadınlara anlatılan neydi? Benim kuşağım için e, kendi ayaklarının üzerinde duracaksın. <laughs> Kendi ayaklarının üzerinde durduktan sonra e, iyi bir eş olacaksın, iyi bir e, ebeveyn olacaksın. E, böyle çok uzun bir listemiz vardı bizim kuşağın, çok uzun bir listesi var. Yani e, her şey olacaksın ve her şeyi bileceksin ama gerekiyorsa yapma ama her şeyi bil, her şeyi <laughs> uygula. Dolayısıyla mesela bizim Y kuşağının kafası biraz kadınların özellikle karışık olmasının sebebi budur. Çünkü her şeyi olamazsınız. Evet, her şeyi deneyimleyebilirsiniz ama her şeyin içinde aynı performansı göstermeniz beklenmemeli. Ee, yani biri hem iş yaşantısında çok yüksek yerlere gelip hem de evinin e, dip köşe temizliğini yapabilmesi çok olası değil, değil mi? Yani dolayısıyla evet, bizim görevlerimiz var, sorumluluklarımız var ama bu sorumlulukları da eşit ve doğru bir şekilde paylaşıyor olmak daha önemli. Yani her şeyde sırtlanmamak da önemli. Kendimizi tanıdıktan sonra anca bunu anlayabiliriz. Çünkü ben kendimi tanıyıp değerlerimi, yapabileceklerimi, yapamayacaklarımı, değiştirmek istediklerimi fark edersem eğer, e, neye ihtiyacım olduğunu ve hayatımı nasıl kurgulamam gerektiğini de fark ederim. Ve burada ne geliyor devreye? Strateji. Yani eğer ben bunu bilirsem, iş yaşantıdaki mutsuzluğum varsa orayı da değiştirip dönüştürebilirim. Ev yaşantımda bir mutsuzluk varsa bunu da dönüştürebilirim. Mesela ev yaşantımda çok desteklenmiyorum ve her şey benim üzerime kalıyor ve ben yapıyorum diyelim evdeki bütün sorumlulukları. Ve bir partnerim var ve partnerim bunları yapmak istemiyor. Okey, yapmak istemiyor olabilir. Yapmak istemediği için onunla bunun tartışmasına girmek yerine dışarıdan bir yardım alıp e, bunu dönüştürebilirim. Yani orada onunla tartışmaya girip e, kendimi kötü hissetmek yerine dışarıdan destek alırım, bir hizmet alırım.
Ve bunu değiştirebilirim. Bunu yapabilmemin sebebi kendimi tanımaktan, ihtiyaçlarımı algılamaktan ve çözüme ulaştırmaktan geçiyor. Burada çok ciddi bir strateji var aslında. Strateji dediğimiz sadece iş yaşantısında olmaz. Özel yaşantımızda da olur. Kadınlar iş yaşantısında da çok uygulayamıyorlar maalesef ki. Çünkü az önce dediğim gibi hem yetiştirilme tarzımız hem de erkeklerin bir noktada çok daha odaklı olmaları, sorumlulukların kültürel anlamda bizden çok daha az olmalarından sebep bence. Biz birazcık daha dağıldığımız bir noktaya geliyoruz. O dağılmayı yaşıyorsanız bil ki orada ters giden bir şeyler vardır. Buradan kadınlara sesleniyorum. O ters giden şeyi de düzeltmenin en iyi yolu ihtiyaçlarınızı belirleyip ihtiyaçlarınızı karşılamaktır. Evet. Ve bu iki dengenin oluşabilmesi için, yani dengenin harmoniyle birlikte oluşabilmesi için iş ve özel hayatta e, dikkat etmemiz gereken bazı fiziksel unsurlar da var. Yeterince hareket ediyor muyum? Yeterince su içiyor muyum? Yeterince besleniyor muyum? Protein alıyor muyum gibi. Aslında bunun fiziksel tarafları da var. Çünkü bunları yapmazsak zaten mod düşüklüğü, motivasyon eksikliği yaşıyor oluruz. Hele ki hayatımız çok yoğun bir e, çerçeveden akıyorsa da bunları yetişemeyiz. E, uzmandan destek almakta fayda var burada, bir dahiliye doktoruna sürekli gitmek. Çünkü bunu da bazen aksatıyoruz. E, özellikle özel sektörde çalışan kişilerin sigortaları olmasına rağmen e, bunları yaptırmamaları e, da sıkıntıya yol açabiliyor. Yani dolayısıyla altı ayda bir, bir senede bir, bir doktor eşliğinde de hani kan tahlillerinizi yaptırıyor olmak da aslında bu dengenin bence ana unsurlarından biri. Yani temel e, fiziksel sağlığımız, e, bedenimizi iyi beslememiz e, ve hareketi sistemimize katıyor olmamız zaten e, güne de daha pozitif uyanmamızı sağlıyor. Bir diğer kesimde rahatlayabilecek bir alan oluşturmak. Yani ne olursa olsun, işim çok yoğun, özel hayatım çok yoğun. Burada kendimi devreye sokacağım ve bana iyi gelen bir alanın olması gerekiyor. Bu hepimiz için değişken. Kimimiz için çok basit bir kanepeye kıvrılıp üzerinize battaniye alıp e, kitap okumak olabilir. Aslında orada ne yapıyoruz? Bir savunma mekanizması değil mi? Saklanıyoruz ve kitabımızı okuyoruz. Evet, benle baş başa kalabildiğim bir alan gibi düşünün. Bunu yapabilir. Kimimiz çok daha büyük istekleri vardır. Ee, iyi bir restoranda güzel yemek yemek ona çok iyi hissettirir. Ya da arkadaşlarıyla dışarı çıkıp eğlenmek çok iyi hissettirebilir. Bu alanı bulmak ve bu bizim kriz anlarımızda, yani buraların böyle çok döndüğü anlarda Ee, kendimize ayıracağımız bir saatlik, iki saatlik, yarım günlük, bir günlük zamanlar olması gerekiyor. Neyse, sizi iyi hissettiren neyse, fotoğraf çekmek olabilir, yüzmek olabilir, seyahat olabilir. Neyse bunu bulmak çok önemli. Çünkü bu bizim buralar böyle çok yükseldiği anda kendimize alan açmamız gerekir. Ve bunu da şöyle yapabilirsiniz. Yani bir, iki, üç saatlik ya da yarım günlük dedim ya. Yani bazen de on beş dakikalık bir kahve alıp yalnız başıma balkonda oturmak. Ee, yani bunlar bizim böyle cebimizde dursun. O an ne müsaitse, zaman da çünkü çok önemli modern çağda. Hangisini uydurabiliyorsak onu uydurup o anı kendimize vermek. Ee, buralar böyle çok yoğun akıyor diyelim. İş yaşantısı da çıldırdı, ev yaşantısı da çıldırdı. Ee, ve bunu aldık. Altında ezildik. Zorlanıyoruz. Ee, kimse demesin ki hayat çok kolay. Hayır değil, haklısınız. Zor. Bunların altında kaldık. Bazen de böyle olduk. Yani böyle duramadık. Duramadığımız da olacak. Bu da çok normal. Orada kaldığımız yerde sadece şunu hatırlayın lütfen. Evet, burası böyle bir yer. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Zorlanıyorsunuz. Zorlanmaya da hakkınız var. Hepimiz zorlanıyoruz. Ama hayatın da akan bir tarafı var. Burası böyleyken de akan bir tarafı var. Yani her gün güneş doğuyor. Her gün yeni bir fırsat oluyor. Hayat devam ediyor. İşte bu noktada da şunu fark etmek. Ya evet, ben buradayım ve çok kötü hissediyorum kendimi. Hiçbir şey düzelmeyecekmiş gibi geliyor ama geçecek. Geçecek Burcu. Siz de kendi isminizle hitap edin kendinize. Geçecek, değişecek. Hadi gel sevdiğin şarkıyı açalım. Hadi gel bu öğlen sevdiğin restorana, arkadaşlarına yemeğe gidelim. Yapabiliyorsanız, yapamıyorsanız e, hadi gel sevdiğin tatlıyı alalım gibi kendinizi yaşayan alanı hatırlatmak. Çünkü hayat akıyor. Burada kalırsam, buraya odaklanırsam burası bana çok çok daha üzerime çökecek. Altında belki ezilip kalacağım. Belki bir şeyi yıkacağım, bir şeyi devireceğim ve pişman olacağım. Onun yerine kendinize o akan, yaşayan tarafı hatırlatmak. Bunun için mesela böyle şen şakrak bir arkadaşınızla buluşmak ve şunu demek: bugün dertlerimden konuşmayacağım. Bugün sadece sen beni güldür diye geldim demek. Yani hayatın akan ve yaşayan tarafına, tarafı olduğunu kendinize hatırlattığınızda umut dolarız değil mi biz? Umut dolarsak da burası o kadar da basmaz. Aa, şurayı şöyle dönüştüreyim, şöyle olsun. Burayı böyle dönüştüreyim, böyle olsun gibi daha stratejik yaklaşabildiğimiz bir noktaya geçebiliriz.
Kısaca hayatımızın merkezinde olup bütün o rollerimizin içinde başrolü aldığımız noktada ve hayatımıza aslında bir proje gibi baktığımız noktada, yani daha stratejik yaklaştığımız noktada e, ihtiyaçlarımızı da göz önünde bulundurursak eğer e, çok da zor değil, değil mi? Sadece bunu yapabilmemiz için biraz kendimize fazla mesai harcamamız gerekiyor. Fakat kendimizi biraz daha düşünmemiz, e, kendimize o konuşmayı biraz daha fazla yapıyor olmamız gerekiyor ve ihtiyaçlarımızı çok iyi belirlememiz gerekiyor. Umarım katkı sağlamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.